Varken yiyeceğiz, yokken yemeyeceğiz kızım. Paranın bittiği yere kadar. Değil mi? Yap. Yapacak.
Şey yaptım. Sonra konuşuruz. Ha, fiş orada.
Anne, or anne ortası sade burada kenarları patates.
Bak Zeynep, benim böreğimden de ısırabilirsin.
Değil mi?
Tuzluymuş kız börekte nasıl? Tuzlu tuzlu benimkisi. Biraz daha yavan olurdu ya iç harcını.
Ama tansiyonumuz düşük ya, iyi gelirse. Çok düşük. <laughs> Şekersiz. Bu ne bu çubuk? Her şey çubuğu.
İstiyorum ben.
Evet var öyle minik minik. Ha, o yüzden istiyorsun, anladım.
Minik fırsın. Ay, bu minik fıs fıs değil mi?
Şunun var mı kiraz çiçeklisi?
Var ama bitti. Bitti anne.
Şundan, şunun küçüğü var mı? Şu neymiş? Manolya.
Yok,
Kaç? elli milim. Bu yüz milim olanı.
benim çok.
Arkadaşlar biz hastaneden çıktık. Şimdi Defacto'ya geldik. Benim bir değişim iade işlerim vardı. Hem de annem pantolon aldı bir tane keten. L C Waikiki'ye geldik. Bakın böyle elbise, bak kol kısımları nasıl geniş geniş. Ne güzel. Yazlık evlerde giymeye. Fiyat fiyat değişiyor. Bunlar nasılmış? Bunlar da hep geniş kol böyle. Bir gidelim bakalım şimdi. Bak böyle böyle bunlar üç yüz elli lira, kısa kısa çıkmış böyle. Dur bakalım şunlar neymiş. Böyle bir pantolon almıştım da siyah. Onu L C Waikiki'ye iade ettim. Olmadı yani. Hoşuma gitmedi. O oldu da böyle kalın geldi. Yok bunlar da şey değil. Hoş değil. Dur bakayım şuradaki pantolonlara Zeynep'e.
Bak çocuk pantolonları bile beş yüz T L. Annem keten aldı da altı yüz elli T L'ye. Çocuklara bile aynı fiyat. Daha da pahalı oluyor çocuk kıyafetleri. Şunlar yandan cepli. Kaç? üç yüz T L'ymiş. Çok kalın bu kotta. Kışlık. Güzelmiş ama. Kaç yaş? beş altı yaş. Kütük gibi. Böyle şeyler var. Tişörtler. Kaç? iki yüz lira. Şunlar neymiş böyle güzel? Ha, tül. İçinde atleti varmış. iki yüz elli T L. Bunlar da böyle şort. Bol paça. üç yüz T L. Şurada bir elbise beğenmiştim. Ona bakacağım. Pijamalar. DeFacto Modest. Çantalar dört yüz T L. İkincisi yüzde elli indirimde. Şöyle fırfırlı Modest'in bluzları var. dört yüz T L'ymiş M beden. Modest'in yeşil. Tiril tiril. Şimdi bu paçalar moda çıktı. Paçalarda şöyle düğmeler. Şöyle. Bunlar moda çıktı. İster buraya ister oraya. Ne kadar? yedi yüz T L. Bak elbiseler beş yüz lira. Tiril tiril pamuklu. Şurada şu kol kesimli elbiseleri beğenmişim de şunları. Kaç? dokuz yüze düşmüş. Aa, bu da sekiz yüze düşmüş. bin liraydı. Bir deneyim bakayım onlara. Bu nasılmış kız? Ha, müslin kumaşmış. Kalın, benim üzerimdeki gibi aynı. Şu an. Arkadaşlar bakın. Böyle elbise oldu. Ya sırf şu kol ve omuz kısmına bayıldım var ya. Yoksa şu gövdesi falan değil yani. Şu kol kısmı böyle ya.
O yüzden beğendim. Bakayım. Biraz şalla da güzel olur. Böyle. Arkası da böyle. Oradan da yine birazcık şey var. Böyle. Bakın böyle kolları. Bol dökümlü geliyor ya. Bu modeli beğendim yani. Şu bölümden indirmişler. Biraz daha deseni güzel olsaymış çok güzel elbiseler olurmuş da. Desenden dolayı, şey kumaştan dolayı yapacağım.
Aa, bugün mü şimdi?
Hı hı.
Ben de yardım edeyim mi?
Tamam.
Dur kapatayım, şarkı açarız birazdan da oynaya oynaya değil mi? Hem iş yaparız.
Ha.
Kurabiye mi yapıyor?
Hayır.
Sütlaç.
Evet.
He?
Çekiyordu bunu. Bu burada ne arıyor diyorum. Anne, telefonum gidiyordu be.
Bir şey çıkmaz. Korkma.
Zeynep sen de.
Hayır, yere düşüyordu.
Vallahi çok kötü oldu ellerim.
Termos gibi. Bunu hem bu kadar neden yere koydun ha? Şöyle yap ya.
Kız izleri hala gitmedi. Bu ne?
Ya neden onu oraya döküyor? Gördün mü gidiyor?
Ali krem süreceğiz oğlum.
Ay dörtten de küçük küçük böyle duruyor.
Baksana sen taşıyor muydun sanki?
Krem sür. Ellerini güzelce yıkayıp krem sür parmaklarına. Arkadaşlar komşumdan böyle beş kilo süt aldım. Tencereye sığmadığı için ikiye böldüm böyle. İçine kepçe de koydum. Bakalım böyle kepçe koyunca taşmıyordu. Ya da seramik bir çay tabağı bir şey koyduğunuzda da taşmıyor. Şimdi kaynatayım güzelce. Sütlaç yapacağım. Mayalar mıyım bilmiyorum. Vakumlarım kavanoza. Ee, kaynar kaynar. Bir de sütlaç yapacağız. Fırın sütlaç yapacağım bolcana böyle. Akçalar köyünden geliyormuş sütler. Akçalar mı yoksa Alaçam mı ne? Çok güzel. beş kilo aldım böyle, bakalım. Yapalım. Çok uzun zaman olmuştu süt almayalı. Mayalamak için de isterdim ama mayam yok. Hazır yoğurtla da sevmiyorum, böyle uzuyor, sünüyor yoğurt. O yüzden ve organik ev yoğurdu görürsem, bulursam hani eğer o zaman mayalarım.
Burada. Babaanne burada inanmıyor mu?
İn kızım in hadi. Var orada var. Şey de var, kabak çekirdeği de, ay çekirdeği de.
Şaşkın kız.
Evet arkadaşlar, sütümü kaynattım, soğudu. Kaymağını da aldım. Şimdi bir çay bardağı pirinci tencereye ekliyorum. Böyle bu efsanenin turuncu paket olan pirinci var ya, bundan yapıyorum ben sütlacı. Bakın böyle pirinç. Pirinçten yapıyorum. Bim'in kırık pirincini alıyorum çoğunlukla. Şimdi su ekleyeceğim pirince ve bunu ilk önce haşlayacağız. Pişireceğiz. Ondan sonra sütünü, şekerini, her şeyini ekleyeceğiz. Açalım ocağın altını. Şöyle bir şişsin bakalım pirinçlerimiz. Şöyle şu kadar yeter. Azalacak zaten suyu. Çekecek. Ondan sonra sütü, şekeri, nişastalı karışımını falan ekleyeceğim bakalım sırasıyla hepsini, vanilyasını falan. Arkadaşlar böyle bir un almıştık biz. Meram un. Özel diyor. Pasta börek baklavalık diyor. Bilmiyorum bakalım. İlk defa aldım. İlk defa kullanacağım. Konya Un Fabrikası'nda üretilmiş diyor yanında. Meram zaten Konya'da. Şimdi bidona dolduracağım. Unum bitmiş. Bir de şu kaba dolduruyorum ki böyle terbiye için ya da ufak tefek bir şeyler azıcık ekleme kalınca ondan koyması iyi oluyor. Buzdolabına koyuyorum onu. Bunu da doldurup buraya bu paketi de bitirip böyle şey yapacağım un kabına. Neyse, ondan sonra hemen sütlacımıza dönelim. Pirinçler şişti arkadaşlar. Bakın böyle oldu. Şimdi sütünü ekleyeceğim. Hiç başka su eklemedim. Süt ekleyip şekerini ekleyeceğiz. Şimdi sütünü ekleyeyim. Şimdi iki buçuk kaşık nişasta birazcık şöyle suyla açıyoruz. Vanilya ekleyeceğiz bir de. Yumurta sarısı koymayacağım. Sırf rengi böyle birazcık sarı sarı dursun diye. Bir buçuk litre süt kullandım arkadaşlar pirinçlerin üzerine. Şimdi şekerimizi koyalım.
Yes, no.
Evet arkadaşlar, sütlaçları yaptım. Şimdi birazcık konuşalım ve videoya veda edeyim dedim. Elimi de yaktım, bir güzel tepsi yapıştırdım. Ondan sonra bezi de üstüne yapıştırdım. Böyle şey oldu. Yandı bayağı bir, silverdin sürdüm. Öyle arkadaşlar, bugün çok yorgundum. Halsizdim yine. Bahar yorgunluğu şeyi. Herkes de varmış. Geçen videoda söyledim. Herkes Emine biz de aynıyız diyor. Instagram'dan ayrı, buradan ayrı. Öyle yani. Hastaneye gittik bugün. İki ay sonra kontrol verdi artık doktor arkadaşlar. Bitti. Işın tedavisi bitti. Bölgeyi temizlediler ama ondan sonra idrar yolu enfeksiyonu oldu. Kültür sonuçlarında şey çıktı işte. Ee, enfeksiyon yüksek çıktı. Onun için antibiyotik başladılar kayınvalideme. Ondan sonra işte o da hemen etki edecek kuvvetli bir antibiyotik verdiler işte. Onu devam edecek. Başka hiçbir şey yok yani. Rutin kontrol artık böyle iki ayda bir, altı ayda bir. İşte öyle. Öyle öyle bitecek herhalde. Bilmiyoruz yani. İdrar kan tahlili yaptı. O kadar. Onun dışında da başka bir şey yapmadık hastanede. Sabah çok erken çıkmıştık zaten. Ee, kahvaltıyı orada yaptık. Bir poğaça bir şey yedik. Hemen karton bardakta bir çay içtik. Geldik eve işte. Uyuyacağım uyuyacağım dedim ben de uyurum dedim. Gece gene geç yattım. Sabah bir yere gidecek oldum mu uyuyamıyorum. Geç yatıyorum. Sabah da kalkamıyorum. Yataktan zor sıyrılıyorum, kazınıyorum yani o derece. Ondan sonra da işte uyku sersemi neyse hazırlandık ettik gittik. Ondan sonra bacaklarım bu aralar aşırı şiddetli ağrıyor arkadaşlar. Bende ne var? Hep soruyorsunuz hastalığın ne, hastalığın ne? Dolaşım bozukluğu bende var arkadaşlar. Ben geçen sene kimseye söylemedim, göstermedim yani. Diyetisyene gittim. Diyetisyen de her şeyi kontrol etti ve dedi ki seninle dedi yol kat edemem dedi. Seni dedi zayıflatamam dedi. Çünkü dedi vücutta dedi dolaşım bozukluğu var. İşte bir şeyler var, şu var, bu var. Tam detaylara da girmek istemiyorum burada. Sonra böyle çok saçma sapan yorum yazanlar oluyor. Doktora gitmen lazım dedi. İşte hem Şeye e, kalp damar rahatsızlıklarına hem de dahiliyeye gitmen lazım dedi. Sonra ben dahiliyeye gittim. Dahiliye de beni sevk etti. Endokrin ve metabolizma hastalıkları. Oraya gittim. Sonra beni muayene etti, kontrol etti ve e, lenfödem, lipödem teşhisi koydu doktor ve bana bir ilaç verdi. O ilaç ilk zamanlar bende çok güzel etki etti. Ama sonra bıraktı, yani etkisini kaybetti. İçiyorum, hiç göremiyorum yani etkisini. Kendimde yani hissetmiyorum. Hani hisseder diye insan. Böyle yani bu arkadaşlar, hani demeyin ki şimdi ay işte öyle yersen öyle olursun. Bu çok zayıf insanlarda da oluyormuş. Zaten doktor da bana böyle bir bakınca, uzman doktor şey dedi. Yanında da stajyer doktor vardı. Muayene ederken işte vücutta bu tip hastalar, bu hastalık dedi, bu tip kadınlarda da görülebiliyor dedi. Yani aslında dedi boy, kilo tamam şey yani yüksek kilodayım ama hani dışarıdan görününce böyle boylu poslu yapılı, böyle hımbıl hımbıl böyle kilolu şey görünmüyorum. Doktor da onu demek istedi, yanındaki doktoru. Böyle de görünebiliyor dedi. Sadece işte bacaklarda, kollarda bölgesel oluyor. Bunu zaten biz ne zaman şey yapmıştık biliyor musunuz? Ben üstüne düşmedim. Ertele ertele yıllar sonra. Bunu Zeynep'in hamileliğinde zaten doktor bana demişti. Ama ben çok şey yapmamıştım yani vücuttan dolayı öyledir, ondan dolayı öyledir diye hep böyle de ertelemiştim ve geçen sene işte böyle artık uykusuz geceler başlayınca e, gideyim dedim. Ablamdaydım, çocuklar ablam baktı işte yaz tatilinde ve ben gittim işte o zaman ve böyle de bir teşhis kondu yani. Söylemedim, anlatmadım hiç kimseye. Kendi içimde böyle yaşıyorum yani. Sonra da bir daha gitmedim. Doktor dedi bunları altı ay kullanacaksın ya da yurt dışından bir ilaç varmış onu. Ya da dedi iğnesi var. Bir de başka bir tedavi yöntemi söyledi ama ona da ben çok sıcak yanaşmıyorum. Çünkü korkuyorum. On, ben bu hastalıkla öğrendiğim zaman o tedaviden dolayı çok fazla da ölen insan duydum böyle. O yüzden de çok korktum. Hep uzağım yani böyle şeylere, biliyorsunuz ki. Yani kendi kendime yapmaya çalışıyorum bir şeyler ama olmaz dedi yani. Yani doktor böyle karar vermiş ki. O yüzden ben burada her zaman diyorum ki bazı kadınlara olsun erkeklere olsun işte ay çok kilolu, ay bu da boğazı durmuyor, yok yiyemiyor. Zaten eskiden beri bana diyordunuz Emine bu kadar az yiyerek nasıl böyle kilolu oluyorsun? İşte bu hastalıktan dolayı arkadaşlar. O yüzden bazı insanlar yani kilo veremez böyle. Ondan sonra yani çok zor yani kilo vermeleri. Öyle sizin verdiğiniz gibi rahat kolay kilo veremez. Yani bu hastalıktan, dolaşım bozukluğundan dolayı.
Çok araştırdım. YouTube'da o kadar doktor dinledim. O kadar bunun şey yapan, zayıflamaya çalışan kadınları izledim. Anlatamam size ya böyle. Ama bir tek beni görüntü olarak değil, ağrısı rahatsız ediyor. Gece uyutmuyor. İşte hastaneden geldim uyuyacağım. Bacak ağrısından asla uyuyamıyorum. Hava durumuna bakıyorum. Yağmur yok, bir şey yok. Yani bilmiyorum, ayakta durmak beni zaten var ya mahvediyor. Hani bir aralar topuk dikeni geçiriyordum ya ben. Belki de diyorum bu topuk dikeni ben yanlış, gene başka hastanede yanlış belki de teşhis koydular da topuk dikeni dediler bana doktor. İğne getir eczaneden, bu dediğim iğneyi al, hemen ameliyathaneye ineceğim zaten dedi bana. Senin dedi ayağından vurayım o iğneyi demişti. Yıllar önce beni takip edenler zaten bilirler yani. Hani böyle şeyler belki de yanlış teşhis edildi. Belki de bu e, lenfödemden dolayı böyle şeyler yaşadım. Ağrı yaşadım. Ayak bilekleri, bacaklar o kadar ağrıyor ki yani anlatamam size ya böyle. Romatizma sandım. O çıkmadı işte geçen seneye kadar hep romatizma sandım. Çok değişik gerçekten ama birkaç doktor gezmek çok daha şey yani önemli bu tarz hastalıklarda. Ya birkaç doktordan sonra benim de teşhis edildi. Yani öyle insanlardan yoruluyor bazı insanlar. Yani ben de öyle. Hani sürekli böyle şeye maruz kalıyor ya insan. Ay azıcık zayıfla ya, azıcık şöyle yap ya, azıcık tut boğazını ya. Bu öyle bir şey değil arkadaşlar. O yüzden yani kimseye bu şeye bunları söyleyerek de insanlara yıpratmayın ve kul hakkına girmeyin. Gerçekten bak çok büyük günah yani. O insana bir yola sürüklüyorsun. Belki istemediği bir adım atıyor bir yola girip ve pişmanlığını ömür boyunca çekiyor yani. Söylediğiniz kelimelerden dolayı, her şeyden yani. Çok fazla detaya girmek istemiyorum çünkü çok fazla arkadaş yani bu şeylere maruz kalıp da bazı tedaviler oldu, hastanelere gittiler, ameliyatlar oldular, çok büyük şeyler atlattılar ya. Çok zor. Yani ben bu zamana kadar hiç yani kimseye bu konuda kilo olsun, zayıflık olsun, kilo olsun hiç yani şey yapmamıştır. Benim için zaten insan olması önemli. Gerçekten yani. Yok güzelliğiymiş, kilosuymuş, zenginliğiymiş, hiçbir şey önemli değil. Gerçekten insan olması en önce kuralım budur. Ama bazıları için de öyle değil işte. Kendini böyle yükseklerde görüp yana yakıştırmama, bilmem ne, böyle bir havalara girmeler. Böyle bu tarz insanlar da var. O yüzden o insanlardan kopacaksınız, ayrılacaksınız, duymayacaksınız, konuşmayacaksınız. Onlara en güzel cevap bu olur yani.
Öyle söyleyeyim dedim yani, uyuyamadım açıkçası ağrıdan dolayı ama çok da uykum vardı. Bu da insanı işte böyle şey yapıyor. Bu uykusuzluk birçok şey. Bir de D vitaminime baktıracağım. Gideceğim de doktora şeye. Öyle bütün gün sahilde oluyor çocuklar gene yazın denizde, kumda ama sere serpe yayılıyorlar, oynuyor saatlerce. Onların çok şükür bir sıkıntısı yok da biz pek fazla alamıyoruz. Kıyıda şapkalı, gözlüklü, kapalı şekilde oturduğumuz için böyle tam şey yapamıyoruz yani. Öyle arkadaşlar. Başka da bir şey yok bizde. Başka hiçbir şey yapmıyoruz yani. Bayrama da az kaldı. Bayram temizlikleri başladı mı sizde? Bayram hazırlıkları başladı mı? Neler yapıyorsunuz bayrama? Ben sarma sarmak istiyorum. Böyle çocuklar mutlu olsun diye. Tatlı yapmak istiyorum. Ama dediğim gibi mutfakta birazcık fazla uzun süre durduğum zaman bir de bu sıcaklar beni çok etkiliyor. Ağrılarımı şiddetlendiriyor. Bir de e, ayakta uzun süre durmak yani. Oturak iş oldu mu yapabiliyorum. Çok rahatım. Ama ayakta durmak çok kötü. Bacaklarıma ağrı oluyor. Bir şeye girmem lazım. Bir röntgen varmış bacak için böyle. Ona girmem lazım. O da bir saat, en az yarım saatte ayakta dikilerek çekilen bir röntgenmiş. Ona bir girmem lazım. Bakayım yani. Ama işte hep dediğim gibi erteliyorum. Ama bu da ilerleyen bir hastalık. İlerisi de çok kötü sonuçlara yol açıyor. Belki yaşayan vardır aranızda ama çok yaygın. Yani bakıyorum artık böyle anlayabiliyorum yani. Bak bunda lipödem var, bunda o var, bunda bu var. Hani açık bayanlarda da bacaklarından fark ediyorum. Bacak kol yapısından artık fark ediyorum yani. Çok zor yani ağrılar. Allah herkese şifa versin. Basit gibi görünüyor ama e, hayat kalitesini düşüren bir rahatsızlık bence. Böyle. Öyle hastalık hastalık hep konuşmayalım. Bakalım ne yapacağım e, şeye bayrama, tatlı gene yaparım. Ondan sonra sarma da saracağım. Emir Ali çok seviyor. Zeynep de sever. İncecik incecik böyle. Zeynep biraz daha kısa, minik minik löp löp atmalık seviyor. Böyle ısırıp böyle şey yapmayı sevmiyor. O yüzden birazcık minik, birazcık uzun kalem gibi sararım. Bir otururum bir akşam böyle televizyon karşısına. Öyle izleye izleye dizi film sararım bakalım. Zaten az kaldı, şurada birkaç gün kaldı. İnşallah bakalım.
Bir de diyorum şerbetli bir tatlı yapayım böyle. Yıllardır baklava yaptım yaptım yaptım. Artık böyle şey geldi ya. Siz de öyle oluyor musunuz? Yani böyle hep klasiğin dışına çıkmak istiyor insan bazen böyle. Hep alışmışın baklava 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 gene. Burma yaptım, büzgü yaptım, tepside yaptım. Yıllardır yapıyorum yani. Geçen sene de yapmadım. Yaptım mı yoksa hatırlamıyorum. Baklava yufka aldık ama onu herhalde kıymalı börek yaptık biz sonra. Öyle size bu yeni kanalımızda vereceğimiz çok tarifler var aslında, biliyor musunuz? Şimdi bu fırın sütlacı bir güncelleyeyim dedim. Yaparken vereyim dedim. Güzel oldu sütlaçlar. Buzdolabına kaldırdım. Akşam artık çay saatinde serin serin yeriz. Birazcık soğuk oldu mu iyi oluyor bu sıcaklarda. Neyse arkadaşlar, ben artık burada veda edeyim sizlere. Annemin durumlarını anlatayım dedim size. Kendi şeyimi hep soruyorsunuz çünkü Emine hastalığın ne, hastalığın ne diye çok fazla soran oluyor. Herkese de tek tek böyle şey yapmak istemiyorum. Aslında söylemek de istemiyordum yani çünkü çok sıkıldım böyle hep hastalık hastalık anlatmak istemiyorum böyle burada kanalda yani. Çocuklar hasta oluyor, hastaneye git, ben hasta oluyorum, hastayım hastayım böyle diyor ya bir arkadaş yazmış, hep hastalık hastalık dersen hastalığı çağırırsın hani. Konuşmazsan eğer daha farklı olur diye. Herhalde gönderiyoruz şeyi, mesajı geliyor üstümüze. O yüzden anlatmayacağım yani, artık bu sondu. Burada bitiriyorum yani. Bir daha anlatmam. Bir dahaki videolarda anlatmam. Ama olur çok güzel kilo veririm böyle olurken. Bak bu hastalıkta ben verebildim, yapabildim, başardım diye öyle, o tarz çekerim video ama onun dışında söylemeyeceğim artık, anlatmayacağım yani. Ben de çünkü sıkıldım. Sürekli sürekli size anlatırken de herhalde çağırıyorum dediğiniz gibi. Neyse artık ben arkadaşlar burada sizlerden müsaade isteyeyim. Sizlere veda edeyim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz, yorumlarla da desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler, hayırlı günler sizlere. Hoşça kalın.